90 Reaksiyon kanalından hepinize merhabalar ve Süper Lig başlıyor. Antepspor Galatasaray maçıyla beraber ilk startımızı biz de veriyoruz. Evet özledik değil mi beyler?
Evet bayağı.
Özledik abi.
Fazlasıyla.
Çok kısa ufak ufak yorumlarınızı alacağım. Bir de skor tahmini isteyeceğim sizlerden. Daha sonra hızlı bir şekilde de maça geçelim. Önce e, Musa'yı vereceğim. Batıkan'ı ev sahibi olarak en sona bırakmak istiyorum.
Abi ben bugün maçın 2-2 biteceğini düşünüyorum. Bence Antep'in golünde Maxim'le Arda Kızıldağ atacak. Galatasaray'ın gollerinde Barış Alper'le Yunus Akgün'ün atacağını düşünüyorum.
Yunus.
Abi bence Galatasaray bir farkla kazanır. Ben Galatasaray'ın 2-1 kazanacağını düşünüyorum.
Ben de deplasman taraftarı olarak Galatasaray'ın eksik kadrosuna rağmen maçı kazanacağını düşünüyorum. Gene bir şekilde bir şeyler, bir şeyler yaparlar diye düşünüyorum. Son olarak ev sahibine söz veriyorum.
E, Benim düşüncem Galatasaray'ın 3 veya 4 farklı bir galibiyetle kapatacağını düşünüyorum. 3-1 veya 4-1. Belki daha fazlası da olabilir ama sezonun ilk maçı bence çok ateşli bir şekilde başlayacağız. Şimdiden iyi seyirler.
Heyecanı bol, hakem tartışmalarının olmadığı, adaletli bir lig olsun diyoruz. Bizim de temennimiz bu yönde. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Hızlı bir şekilde maça geçelim. Süper Lig.
İlk yarıdan
Hadi abi. İyi top ters.
Hadi bakayım.
Yürü
Götür lan.
Yürü lan.
yürü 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 yürü.
Götür lan.
Yürü.
Götür.
Vur.
Penaltı.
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 Penaltı, penaltı. Hocam.
Nasıl topu o ya?
Hoca.
çok sert girdi ama ben sana.
Oğlum o topa değilse gerçekten penaltı.
Evet.
Bir bakalım abi.
Topa. Yok yok
Topa.
İlk
topa.
Topu hocam tertemiz.
hamle topa.
Topa
Topa
İlk hamle topa
topa.
topa ve
tamam.
Çok sert girdi de topa ya.
e, adamın sol ayağı Torreira'nın ay- ayağına basmış yanlışlıkla. Yani
Ya klasik Torreira daha birinci dakikadan kendini atmaya başladı. Yatıyor şu an hala. Bakalım kaç dakika yatacak.
aynen o bir tane kız vardı ya işte Ballı Ligi topçusu.
Ya, aynen öyle.
Aynen aynen. Aynen aynen. Genelde ben geçen bir video izledim. Hep açılış maçlarındaki golle ilk golleri hep Galatasaray yemiş. Hep de biz açmışız genelde.
Şu an tersi atarsa mesela o olur.
Hadi inşallah.
Attı.
Yürü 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 yürü.
Ay be.
Çok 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 şey.
Çok güzel.
Oralarda Muslera olurdu önceden ama.
Bir ikinci lig ya.
Evet. Ay ay Sanchez.
Biri arkada penaltı bekliyor. Kim o?
Göremedim. Göremedim.
Torreira.
Şalay.
Penaltı mı yok?
Çekmiş ama yok çok fazla ekstra atmış, çekmiş. Ama atması hakemi inandıramamış. Genelde ben geçen bir video izledim. Hep açılış maçlarındaki golleri ilk golleri hep Galatasaray yemiş. Hep de biz açmışız genelde.
Şu an tersi atarsa mesela o olur.
Hadi inşallah.
Attı.
Yürü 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 yürü.
Ay be.
Çok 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 şey.
Çok güzel.
Oralarda Muslera olurdu önceden ama.
Bir ikinci lig ya.
Evet. Ay ay Sanchez.
Biri arkada penaltı bekliyor. Kim o?
Göremedim.
Görmedim.
Oraya da
İnşallah.
penaltı mı yok?
Çekmiş ama yok çok fazla ekstra çekmiş. Ama atması hakemi inandıramamış.
Dinliyor.
Vermez. Çekiyor ama atlamayacak öyle. Şeye atlar gibi, havuza atlar gibi atlıyor.
Bir göstersin göstermiyor ki. Yok ya. Bunu da dinleme yani. Ha dinle hocam. Onu dinlesin abi.
Vermez.
Şu anda bekliyoruz.
Ama verebilmiş değil mi?
Verir verir.
Değil mi? İyi çekmiş yani.
Ee, konu Galatasaray olunca yine penaltılarla başlayacaklar. Şaşırmadık.
Aynen öyle. Joker'i biz erken kullandık.
Evet. Evet abi.
Fenerbahçe gibi 90 artı kullanmıyoruz. O yüzden
Sallai ve Galatasaraylı oyuncular hakemin Ne oluyor ya?
belki buradan daha çok belli olur. Hoppa ne güzel.
yaşananlar. Ve sonrasında
Ben ama ilk başta ilk, ilk şeyde kendini attı diye gördüm biliyor musun? Çünkü çok uçmuş. Ama o açıdan
Yakın gösterse de.
bu kadar bekle bak dakika 5'ti. 6'ya girdi.
Evet oraya.
Şu an 3 dakika geçti.
Evet.
3 dakikadır hala dinliyor. Avrupa'da kardeşim hemen ekrana bile yansıtıyorlar.
Aynen öyle. Gidecek ya.
Gidiyorlar.
Ya
Bu kadar
Abi.
çok saçma.
dinlediyse gidecek.
Gerçekten çok saçma ya.
Gidecek.
Vallahi billahi ya.
Sizce değil mi ya?
Bu kadar beklediyse gidecek. Şimdi göreceğiz.
Sizce değil mi Ulaş?
Abi ben sana 50 tane pozisyon gösteririm onunla alakalı.
50 tane göstermiyor. Şu an bu bak bak şu pozisyon
Bak 50 tane pozisyon gösteririm.
Çok basit.
Gerçekten söylüyorum.
penaltı mı değil mi?
Çok basit. İzleyelim bakalım.
Bilmiyorum. Bak ilk de ben de penaltı değil dedim ama farklı açıdan gördüğümde görüyorsunuz yani adamın formasını nasıl çekmiş.
Ali Şansalan
Bak buradan daha net belli olacak. Bak oynatsın.
gelen izleme tavsiyesinin ardından
Yani kardeşim bu adam zaten oraya doğru gidiyor bak. Adamın sadece bak futbol topla oynamaya bir alakası yok. Sadece Salah'ı engellemek istiyor bu adam. Nasıl engelleyebilir bu adamı? Ya önünde duracak, önünde duramazsa da formasını
Tutup çekecek. Bak tamam çekiyor zaten bir şey demiyorum. Çektiği anda bırakıyor.
Kardeşim bak bak.
Şey
Kardeşim bırakmıyor işte bak şöyle yapıyor. Top böyle çekiyor zaten adam bak. Adam nasıl gidiyor bak hızlandırılmış da bak. Adam kendini aslında bu tarafa doğru atar Ulaş. Ama oraya atmıyor zaten. Böyle gidiyor adam. Bu tarafa gitse diyeceğim ki lan çekti hemen tak diye dokundu. Düştü. Ama öyle bir şey de yok yani.
bizim Türkiye'de vardan pozisyon döner mi?
Dönmez. Ali şans alan değil. Ali maç alan. Daha dakika bir gol bir ya.
Doğru söylüyor abi. Ali, Ali Koç'un söylediği doğru sözlerden bir tanesi. Çok ender sözleri var zaten.
Ya başka hakem yok. Yine ilk maça bunu verdiler. Operasyon başladı. Ya vermese de yani biraz Antep oyunda kalsın.
Ay.
Yani Galatasaray yine gol atar. Ne gerek var?
Rahat ol ilk yarıdan yeriz bir tane hemen. Bunun acısı çıkar.
Bak hala izliyor. Bak.
Gitti madem penaltı ver. İki dakikadır da orada izliyor abi bak.
Ya penaltıyı
İşte neyi
Bak bak bak. bak.
düşünecek bir vakti yok aslında yani.
neyi neyi tartışıyor? Yok aynen.
Heh bak bak. Bak bak
Sen
Penaltıysa penaltıdır, değilse değildir.
penaltı olabilir ama gittin. Heh.
bu- bak 8'de gitti 2 dakika da orada bekledi.
He onu diyorum.
Gerek yok yani.
Abi abi bak penal bak penaltı olabilir ama gidiyor orada iki dakikada orada izliyor milletin güveni gidiyor.
Değilse de değildi.
Lan çağırmışsa izleyeceğim penaltımı bir kere iki kere izledim penaltı ver.
Zaten var var çağırıyor ya.
Penaltı değilse iptal et.
Sana orada pozisyon anlatıyor diyor ki bak diyor şu numaralı oyuncu şu numaralı oyuncuya yaptığı hareket diyor mesela İngilizce tamam mı?
Aynen öyle.
Gösteriyor. 50 defa göstermesinin bir anlamı yok ki.
He işte güveni gidiyor. Orada dinledin 4 dakika. VAR'a gittin 2 dakika dinledin.
Adamın şeyi sökülmüş. Ama oradan tutmamış gerçi bilmiyorum.
Onunla alakası yok. O kadar da değil.
Ya Allah Allah.
Ne bileyim.
Ya bir şey gördün ya hemen
Allah.
Bak bak bak.
gireceğim pozisyona.
Bak sarı kart.
Sarı kartı da veriyor.
Sarı kartı da veriyor.
Evet penaltı.
Güzel.
Şimdi kırmızı kartı da verir Gaziantep'e.
Yok ne oldu? Adamın müdahalelerini durdurdu.
De- dediğim adam lan.
Artık serbest bir şekilde müdahale de edemeyecek kart korkusundan.
Kasımpaşa.
Tabii ki de aynen öyle.
Bu sene transfer olan adam. Maç öncesi söyledik ya.
Penaltı olabilir ama sarı kartlık değil evet.
Yani penaltıyla cezalandırıyorsun zaten. Sarı karta bence gerek yok.
Bu pozisyona bak.
Ayaktan müdahale, bilek vesaire çok ekstra sakatlayacak bir müdahale şey olsa kaçırdık.
Tabii canım. O adam da saçma. Top oraya top oraya gelmiyor.
Barış Alper geliyor.
Adam niye onu çekiyor?
Kaçırdık.
Kim? Barış Alper atar ya.
Kaçırdık. Bunun bunun bir tane bir ce- ceza ceza sahası içinde bir tane
Merak etme kaçırırsanız bir tane daha çalak böyle saçma bir şey.
Yok penaltıyı tekrar ettirir.
vuruşu var.
Hani içeri adam girdi, kaleci öne çıktı.
Ha aynen o da olur.
Ee, o düdükten önce girmeseydi içeri.
Onun gibi bir şey yapar.
Hı.
Aynen kardeşim benim.
Ben olsam saniye kullandırırdım ama
Yani ligin ilk maçında
Ha olabilir.
saniye kullandırmadım.
Alkış ben de alkışlayayım. Abimi tek bırakmayayım. Bravo.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de tek bırakmayayım.
Tabii ki. Yürü lan.
Haydi git oğlum.
Yürü. At git lan.
karşısında kal.
Sağından at soluna git.
Aynen ha. Bence de öyle yapmış.
Aynen kardeşim sana
Yapma.
Leroy Sané 5.
geliyor.
top kaybı geldi Leroy Sané'den.
Adam Allianz Arena'dan Antep'te oynuyor normal. <laughs> yani şimdi biraz da hor görün adamı. Allianz Arena'nın şeyi nerede, stadı nerede?
İyi top.
Oo N'Bakata yürü be oğlum.
İyi top. Yürü, yürü,
Ağır kaldı.
Yürü lan.
yürü.
Hadi be.
Ay.
İşte şu vücut
Orada bir tık dokunabilse bomboş.
Abi işte vücut zaten vücudunu koymasa bir müdahale penaltı. Kırmızı kart yani.
Aynen öyle.
Yok penaltı vermezdi ya.
Verirdi.
Penaltı. Ceza sahası içine giriyor.
Yok Galatasaraycıyım.
Ha aynen doğru.
İnce. Rıt.
İkinci penaltı gelir mi?
At. Ben niye seviniyorum amına koyayım?
Gol be!
Gol be. Kim Sane?
Eren Elmalı.
Ne bileyim abi adamı tek bırakmayayım çak. Çak hadi çak bir sen.
Ya Allah seni var ya.
En az 4 fark dedim.
Ya senin gibi Fenerbahçeli ben hiç yaşamıyorum ya.
5 olabilir. Hocayım koç. Barış'a ilk defa yani şey yaptım yani.
Barış'a forvette iyi oynamaz dediniz ama
Dedim ama yani orada o hareketi yap beklemezdim ben.
Yani saçma sapan hareketler.
daha faul mü acaba?
Of yapar.
Şimdi bu sarı kart değil mi? Ha değil mi abi? Abi objektif olun biraz ya. Vallahi Galatasaray'ı bir kenara bırak değil mi abi?
Değil.
Tamam.
Geliyor Antep. <laughs> Gelemiyor Antep.
Antep değil Gaziantep.
Aynen. Kadıköy Avrasya Boğazı.
Ananı sikeyim.
At sağ tarafa.
Lan kaçtı kaçtı geri zekalı.
O Hiçbir şey yok ya devam.
Faul ver, faul ver. Seversin.
Bu ne lan?
Haydi.
Allah
Oğlum bu
Keşke gol verseydi.
Allah.
Yürü yürü.
Yürü lan Yunus.
yemin ediyorum Antep geri zekalıca oynuyor ya.
Ay ay faul yapma. Yapma faul oğlum. Önünde adam var ya. Bak Lemina orada ya. O da o da diyor bırak zaten ya. Ama o da tehlikeli giderse.
Şimdi bir şey demiyorum da harbi ciddi cidden soruyorum abi. Bariz atağı kestiği için sarı kart olması gerekmiyor mu?
Bence değil.
Bence bariz atak değil.
Bence değil.
Değil.
Kendi yarı
Şöyle.
Hızlı çıkıyor abi.
sahasında.
Anladım. Önü boş olur. Bir. ikincisi orta sahaya geçtikten sonra indirse eyvallah. Kendi yarı sahasında bir.
Evet kendi sahası.
İkincisi önünde Galatasaraylı bir oyuncu daha var. Hiç olmasa okey aslında sarı kart doğru. Bak ben de o, o şeyde okeyim yani.
Oynamış. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bunlar gereksiz hareketler ama.
Aa sağ karıştı.
Bunlar
Ya şurada şurada 2-3 tane kart çıkması lazım aslında ama bakalım.
Fena karıştı dur.
Birincisi Maxime değil mi?
Maxime de ayrıyeten Şalay'de.
Bak oraya görmedik ama.
İşte evet yok yok orada
Torreira'nın pozisyonunu tamam bir faul var.
Kanka bana göre faul yok. İlk pozisyon tekrarını izleyelim ondan sonra. Çünkü ben topa müdahale ettiğini gördüm.
Yok.
Bence bu adam ayağına da müdahale yok. Bu adam bu hareketi yaparken bak tamam.
Bak. Topa dokundu. Bak burada
Faul
Bence adam
indirdi.
yapan Lungoyi.
Torreira'ya foul yapıyor.
A- kardeşim Lungoyi yapıyor Torreira.
Evet doğru.
Öyle oğlum. Doğru. Yani Lungoyi yapıyor.
Ben doğru diyorum abi zaten.
Şurada hem Maxime, Maxime de
Bak adam dönerken adam
Kardeşim Maxim, Maxim,
Şalay'de.
Torreira'ya vuruyor.
Salay, Sabak. Ha, diğeri de öyle.
Arkadan gelen 21 numaraya da.
O zaman kardeşim yani bütün hepsine göstereceğim.
Sadece şu pozisyonda 3 tane sarı kart çıkması lazım.
Bence iki, bir tane çıkacak o da
Bakalım.
Bak çıktı Davinson'a çıktı.
Çıktı, çıktı.
Davinson Torreira
Yok.
Davinson, Torreira, Maxim.
Bak Torreira faul gördüğü halde yani bu pozisyonu izleyin faul gördüğü halde sarı kart gördü. Bu da bir tek Türkiye'de yaşanır zaten.
Hani şey de olmuş olabilir. Şunlara kart verin de Torreira'ya vermeyin.
Öyle
Ben gene
Heh, verdi tamam
öyle bir şey yok.
yok alakası bile yok abi.
Öyle
verdi Torreira.
Faulü Torreira yapıyor yapmayın.
öyle onunla onunla bir alakası yok. Faul yapan Torreira değil kardeşim. Bitti.
Abicim topa bu ya biri biri sırtına alıyor topu yapma gözünü seveyim.
Topa ya kardeşim müdahale
Adam topa bastığı anda zaten arkadan Torreira geliyor.
Lan Torreira önde nasıl arkadan gelsin? Yapma kurban olayım. Torreira buradan geliyor ya. Arkadan nasıl geliyor?
Oğlum hadi herifin arkasından geliyor Torreira.
Abi pozisyon tekrar izle ya. Arkasından gelmiyor. Yanından geliyor ya. Yapma ya.
Lan ne yanından geliyor manyak mısın? Herifin arkasından geliyor.
Ya kar yapma.
Vallahi arkasından geliyor.
Ha, ya vallahi deme ulaş. Arkasından gelmiyor.
Bu da gelmiş diyor ki Fuarı Torreira yapma.
Öyle oğlum faulü Torreira yapmadı. Bana göre benim görüşüm bu. Senin görüşün farklı olabilir. Aynı görüşte olmayabiliriz. Bana göre faulü Torreira yapmadı kardeşim.
Al.
Net sarı kart vermesi lazım mesela.
Bak buyur al.
Tekmeyi ben buradan sesini duydum.
Verdi.
Verdi.
Verdi. Allah Allah kart veriyor.
Verdi.
Ya çok boş konuşuyorsunuz.
Abi veriyorlar ya.
Bence veri, veriliyor zaten yani.
Tabii.
Bir pozisyon bitsin.
Faul ise faul.
Hayır biz bizim şaşırdığımız
Bittikten sonra bak belli zaten.
Bak sarı kart.
Heh.
Verse buna kırmızı da verebilir. Bence.
Yok abi sarı yeterli.
Benim yorumum.
İler.
Evet ikinci yarı başladı arkadaşlar. Bir teknik aksaklıktan dolayı ilk yarının son dakikalarını çekemedik maalesef. Şimdi hızlıca ikinci yarıya geçelim.
Kanka kırmızı kart. Bence.
Yani yani
Ya eğer hani müdahaleye bağlı biraz daha
Elle ama.
dokunduysa
da Dokunduysa evet
Eli
Dokunduysa
ama
eli dok
kırmızı kart ya. Hiç
Kalesinden çıkmıştı.
Tabii tabii.
tartışılmaz bile.
Burak Bozan oyun devam etti.
Yalnız kalecinin hareketlerinden sanki dokunulmuş gibi.
evet kaleci öyle duruyor.
İşte Arda Kızıldağ ve Barış Alper burada oyun sürdü.
Oyunu durdurup VAR'a gidip kırmızı verebilir buna.
Şimdi öyle bir şey ki burayı mı çarpıyor burayı mı? Ben buraya buraya
Şöyle kalıyor ya. Bir, bir tuhaf kalıyor yani.
Sanki elini açıyor. Hani elini açtığı için olduysa olmuştur ama
açıyor. Açık ama yani izleyecek
Şimdi değişiklikler olacak.
mi bence bilmiyorum. Bana göre
Pozisyon az önce yaşananlar yeniden ekrana gelirken Galatasaray'da 4 oyuncu birden oyuna girecek.
yok ya. Burada şey yapıyor ama bak sonrasında eli böyleyken gidiyor sanki bak. Bu son şeyde şurası
Tuhaf ya. Çok tuhaf bir pozisyon. Dokunacakmış gibi oluyor.
işte o son hareketi son hareketi verirse kırmızı ona verir.
kapalıyken de değil. Açık ki son hareketi kendisi açmış açarken şuraya çarpıyor.
Arda Kızıldağ, Barış Alper ve kaleci Burak
Burası kapalı zaten. Sonrasında
Ha yok oynattı.
bence kırmızı.
pozisyonun içindeki isimlerdi.
Yani verilebilir.
Hala dinliyor mu?
Var din, dinliyor şu an.
Ha dinliyormuş.
Aha.
Ha, ben kaleci hareketlenince oyunu başlattı sandım.
Şimdi elektronik tabelanın
Antep için zorlu dakikalar bana göre. Yani eğer kırmızı verilirse
kalkmasını bekliyoruz. Bu arada bir
izleyecek.
VAR'a gitti ve kırmızı kart.
izleme tavsiyesi geldi maçın hakemine.
Ve yani doğru karar. Bence
Yok doğru karar. Orada son anda böyle bir
Bir kez daha
ilk evet son andaki pozisyon yoksa ilk pozisyonu biraz böyle
elinin açılıyor.
geliyor.
şey ama sonrasındaki elini açması eee
Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan pozisyonun ardından
Şu bak şu pozisyon.
görüyorum kapalı normalde.
Son anda böyle bir tık tık yapıyor eli.
Aynen öyle. Yani
Refleks olayı işte. Kaleci refleksinden dolayı.
bir refleks aynen.
Arda Barış'la birlikte
Kırmızı yani kırmızı
Kırmızı kırmızı.
koşmuştu. Kaleci Burak ceza sahası dışına çıktı.
ya bir yandan üzüldüm genç çocuk yani böyle bir hata yapması
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü gerçekleşiyor şu anda Gaziantep'te.
Evet elini açtığı için kırmızı kart.
Yok kırmızı kart ya net.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü.
Gel Yunus gir.
Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Kaleci kırmızı kart gördü. Ceza sahası dışında topu elle.
Genç kaleci dedin.
Burak.
Evet Sara mı Sane mi?
Bence
Bence Sara vurur.
İşaret
Ya da Kaan Ayhan mı?
Kaan Ayhan.
Bence Sara ve oradaki örümcek ağını aldı.
Sara vurur ya.
Kaleciyi de hoş gelsin dedi. Hoş geldin dedi.
Gabriel Sara.
Sara yazdı.
Kesme vurursa çok rahat atar.
Topun üzerine geliyor.
Yaz.
Gabriel Sara.
Ay yanlış yere vurdu bence.
Avuta gönderdi.
Bir tık dibine girip oraya vuracaktı.
Çok yanlış yere vurdu ya. Aynen öyle.
Tabii canım kesmiyor.
Yoksa Kaan Ayhan'a bırak kardeşim.
Üç oyuncu.
Olsun.
Topun arkasındaydı Galatasaray'da.
Doktor hadi doktor diyecekti. Alex gibi.
Yok onu, onu bir geç.
Yapamadı.
Gabriel
Onu
Yalnız kaleci alırmış ha.
Sara'nın free top direğin yanından avuta
alırmış evet. Ama kanka gerek var mı? Yani biraz
Yok bence.
çıktı.
daha yukarı çok ileride duruyor.
Çok kötü.
Yukarıdan vursa daha iyi değil mi? 1 2 8 aşıtma vuruşla free kick.
Çok mantıklı.
Yakalayan yakalıyor.
Değil mi?
Onu sadece
Kerim Bardakçı. Barış hareketlendi.
Bir ara top.
Barış.
Bu da
Oğlum bunlar niye?
Yine eline dokunma be dışarıda. Çok
Dışarıda değil mi?
Oğlum bunlar bunlar
yakındı çizgiye ya.
bu da yapacaktı.
program
Oğlum bir şey
Çizgiye çok
Bu niye dışarıya
söyleyeyim mi? Bak
yakındı ya.
çıkıyor?
gerçekten söylüyorum.
programlanmış bunlar.
Yani o kadar kötü oynuyor ki Antep.
Çok amatörce.
Çok amatörce ya.
Tabii canım ya.
Baskı. Faul yapıyor.
Aa.
Hiçbir şey yok.
Berkan.
Değil mi lan?
Ya mesela örnek veriyorum sana.
Bir şey yoktu.
Şimdi iki tane pozisyon var.
Bence yok.
Birincisi Barış Alper'in işi, üçü, şey, üçüncü goldeki penaltı. İkinci penaltı Galatasaray'ın. Çok hatalı bir müdahale. Görmediği topa, görmediği adama ayak uzatıyor arkadan.
Yani sokakta top oynarmış gibi.
Yani kalecinin yaptığı hata bilmiyorum.
Kaptanlık bandı.
<laughs> Yani çok tuhaf başladı Antep sezona.
Evet.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Bu arada Zaniolo hazırlanıyor.
Sane.
Zaniolo'yu da bu sene merak ediyorum ve Okan'la arasını düzeltmiş gibi bir haberler duydum ben. İnşallah öyledir. Ben seviyorum. Özellikle o Fenerbahçe'ye attığı o iki gol.
Hı.
Yani özellikle üçüncü gol. Ferdi'yi falan filan yapması. Kalçadan vurması.
Ya.
Vesaire. Perez'e kırmızı kart göstermesi. Çok akıllıca bunlar.
Nedense hep Fener'e yapıyorlar zaten. Adamlar gittikleri takımda tutunamıyorlar ya.
Ühürü de mühürü.
Pas Leroy Sané.
Ama gözüm şu an Icardi aramıyor değil yani. Ben her Galatasaray maçında böyle yokluğunu arıyorum yani.
Icardi mi Osimhen mi abi?
Ben Icardi'ciyim.
Dakika 80.
Osimhen'e tabii ki saygım sonsuz. Yaptıkları da ortadaydı yani ama Icardi başka abi ya. Yani o da aynı Osimhen gibi. Birçok şeyleri yani maaşları kabul etmedi.
Abdülkerim.
Geldi Galatasaray'a.
İsmail Jakobs.
O da bilirdi oğlum şeyi Arap Ligi'ne gitmeyi değil mi?
Tabii.
Icardi gibi bir topçu yani yani. Böyle çok futbolu çok fazla.
Icardi'nin yaşı kaç şu anda?
Kanka 30-31 öyle bir şey herhalde. Çok şey değil yani.
Ya bu bile Icardi demeye yeter.
Ya tabii canım.
Sol çizgide buluştu topla.
Yani Osimhen
Leroy Sané.
Yani şöyle söyleyeyim yani Icardi'nin tekniği olsun, oyun görüşü olsun bana göre Osimhen'den çok daha iyi bir futbolcu.
Osimhen de ayrı tabii ki de
Tabii.
Sadece kişisel hayatı onu biraz
Sané'yi düşündü.
Wanda Nara çok
etkiliyor. Ya hem o hem diğer olaylar vesaire falan kişisel hayat çok etkiliyor ama 26 yaşındaki Icardi'nin nerede olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Kaan Ayhan.
25 yaşındaki Icardi'nin nerede olduğunu çok iyi
aynen öyle.
Abdülkerim Bardakçı.
biliyoruz. O yüzden konuyu çok fazla uzatmamamız gerekiyor diye tahmin ediyorum.
Yani Paris, Inter, Inter'de kaptanlık, Paris'te neler yaptı.
Aynen öyle. Yani
Osimhen'e tabii ki bir şey değil mi? Osimhen ayrı ayrı bir cumhuriyet.
ya Osimhen ayrı bir futbolcu tabii ki de ama bir Icardi ile
Benim gönlümde her zaman Icardi ya. Ben
kıyaslanamaz düzeyde.
bak sor mesela babama ben şey yaparım yani.
Kaan Ayhan sol çizgide. Pası aldı kontrol etti Kaan Ayhan.
Diğer oyuncuların hepsi gol atıyor. Mesela Icardi atmıyor. Icardi atsın isterim diye hep şey yaparım yani böyle.
Leroy Sané atladı. Abdülkerim ona dokunamadı en geride.
Ya bir tane ikonik futbolcu lazımdır ya takıma.
Arda Ünyay.
O son zamanlarda evet.
Galatasaray'ın ikonik futbolcusu Galatasaray. Ya şey Icardi.
Icardi. Evet aynen öyle. Ben de katılıyorum buna.
Roland Sallai. Berkan yaklaştı yanına.
Seviyorum. Ayrı bir sempati duyuyorum adama. Yani ben
Berkan. İsmail Jakobs açtı kollarını istedi topu.
çok güzel.
Sol kanatta boş bölgede Arda Ayhan'a.
Düzgün bir orta be. Hadi. Düzgün bir orta.
İsmail Jakobs onun ortası Zaniolo'ya. Nicolo Zaniolo.
Yani o yüzden düzgün bir orta dedim.
Çok güzel.
Sallai.
Juninho Bacuna pas arası Roland Sallai ardından
Bravo. Bu ne lan?
Hadi lan.
O adam önünde durdu gitti arkasından geçti geçti.
Allah Allah. Ne oldu? Faul mü?
Oyunu durdurdu hakem.
Lan top bizde zaten niye durduruyorsun?
90 artı 3.
Bak bak görüyor musun? Kaşınıyor.
Galatasaray taraftarının Okan Hoca'ya sevgi gösterisi Okan Hoca. El salladı taraftarına şimdi Barış Alper'in koşu yoluna.
Abdülkerim niye kart gördü ben bilmiyorum ama.
Barış Alper ceza sahası içinde Barış verdi pasını Zaniolo.
At lan.
Nicolo Zaniolo sıyrıldı kaleye baktı.
Vur. Gol. Gol.
Şut kaleci Dioudis elinden kaçırdı korner.
Kanka kalçadan vuruyor adam.
Az önceki
Ya bu şutları çok güzel.
Harbi sağlam vuruyor. Ama ben kötü vurur dedim çünkü tam şeyi yerine geldi biliyor musun?
pozisyonun ardından Abdülkerim Bardakçı itirazlarıyla birlikte sarı kart gördü Galatasaray'da.
Yere seken top her zaman tehlikeli ya.
Bu hatırlatmayı da yapalım. Bu da Zaniolo'nun şutu.
Bence
Dioudis sonrasında top dışarıya gitti.
ya sadece böyle konuşmalardan dolayı da bak adam ama orada haklı bak.
Korner. Abdülkerim'in işte itirazları ve ardından çıkan sarı kart.
Allah aşkına. İlk yarıda Antep'in futbolcuların faulden sonraki yaptıkları tepkileri ben açıp göstereyim.
Gabriel Sara.
Hiçbir sarı kart görmedi biliyor musun?
90 artı 4.
Faulden sonra.
Ortayı yaptı ceza sahasına Kaan havalandırdı.
Lan nereye?
Şu dördü atla bitsin ya.
Şalay topu indiği yerde.
Hadi oğlum.
Roland Sallai. Sane.
Yukarıdan git.
Gabriel Sara.
Hadi oğlum. Haydi durma.
Barış. Kevin Rodriguez. Barış süratini kullandı. Barış yerden çevirdi içeriye. Top sekti Arda.
Ay.
Zamanlama hatası yapmadı ceza sahası içinde o topu karşıladı ve son düdük geliyor
Top. Hı.
Ve maç bitiyor.
değerli futbol severler.
İşte görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok.
Gaziantep Futbol Kulübü 0, Galatasaray 3 maçın sonucu.
Galatasaray sezona 3-0'lık net bir galibiyetle başladı.
Galatasaray Gaziantep deplasmanında 3 puanı 3 golle alıyor.
Tartışmalı pozisyonlar vardı ama iki takım da hazır değildi bence. Sizden de çok kısa ufak ufak görüşlerinizi alayım.
Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun açılış mücadelesinde.
Abi bence maçın yıldızı Barış Alper Yılmaz. Sane kötü olduğu halde Okan Buruk da Sane'yi çıkarmadı. Destekledi. Ya geçen sene kaldığı yerden devam ediyorlar. Fener'in işi zor.
Ya bence maç olarak çok keyifsiz bir maçtı.
Goller ilk yarıda geldi.
Tam 3-0 gibi bir
Var incelemesinin
Katılıyor,
skor var ama
ardından
katılıyorum bu arada.
maç gerçekten iki takım da çok iyi bir futbol oynamadı bence.
kazanılan penaltıda Barış Alper Yılmaz 12.
Zemindir ya da tartışmalı pozisyonlar
dakikada
Zemine de
falan
Galatasaray'ı 1-0 öne
katılıyorum.
diyoruz ama
geçirdi. Ardından 16'da Barış'ın asistinde Eren Elmalı
yine bir şey diyemiyorum. Net skor. Antep de çok sahanın içinde yoktu zaten. Ya, hak ettiği bir
Galatasaray'ı iki farklı
Kırmızı karttan sonra da
galibiyeti aldı ama
üstünlüğe taşıdı ve 45 artı 12'de
yine de seyir zevki kötüydü.
Galatasaray'dan daha farklı bir galibiyet.
Evet.
Evet.
yine Galatasaray bir penaltı.
Seyir zevki çok kötüydü.
Sen?
Kazandı ve topun arkasında Barış Alper Yılmaz vardı.
Ben söyleyeceğimi söyledim zaten yeterince.
Yani ben de çok keyif aldım söylenemez tabii ki ama yani sonuçta galibiyet galibiyettir.
Aynı köşeye yaptı vuruşu ve Galatasaray 3-0 kazanmayı başarıyor bu deplasmanda.
Ee, hak etti mi hak etti. Şöyle eze eze kıra kıra bir top oynamadı Galatasaray ama e, sonucun böyle olacağını ya ben biliyordum. Şimdi ezbere konuşmak gibi olmasın ama çünkü Antep kadro kalitesi olarak bize göre bir takım değil.
64. dakikada 10 kişi kaldı.
Eksik olmamıza rağmen ben yine 3-0 4-0 dedim.
Gaziantep Futbol Kulübü
Evet.
Yine iyi kurtuldular öyle söyleyeyim.
ve
Ama biz de daha şu an henüz hazır değiliz.
son bölümde 10 kişi mücadele etti.
Umarım bir sonraki maçlarda daha iyi bir şekilde Galatasaray ilerler.
Sezonun açılış mücadelesinde kırmızı siyahlı ekip
Peki sence e, ilerleyen haftalarda Galatasaray'ın ivmesi sence nasıl olur?
Ya Osimhen Osimhen'in katkısı yani Osimhen'in gelişi, Osimhen'in oyunda oluşu bizi daha da çok ileriye atıyor. Çünkü çok önemli bir oyuncu, önemli bir golcü.
Galatasaray galibiyetin ardından taraftarına gidiyor.
İlerideki presi olsun, yani attığı goller, takımla olan uyumu bence geçen senenin bir tık daha üstüne çıkabiliriz. Leroy Sané ile beraber. Ve bundan sonraki gelecek transferleri bilmiyoruz ama onların da etkisiyle beraber geçen seneye göre daha iyi bir Galatasaray iz- izleyeceğimizi düşünüyorum.
Sezonun açılış mücadelesinde hata yapmadı.
Artı sadece lig olarak düşünmeyelim.
Trendyol Süper Lig'in son şampiyonu
Artık Avrupa'da da bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani Okan Hocam buradan beni duy. Avrupa'da da artık bir başarı istiyoruz.
Barış Alper ve Lucas Torreira
Ya başarıdan kastım gidebildiğimiz yere kadar Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyelim.
onların arasındaki diyalog ve
Oradan olmadı Avrupa Ligi hiç fark etmez. Yeter ki Avrupa'da birkaç adım atalım artık.
galibiyet üçlüsü Barış Alper Yılmaz, Eren
Olduğumuz yerde sayıklamayalım lütfen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Elmalı ikilisinden Galatasaray'da.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar görüşmek üzere.